Anneler uzakta bile olsa varlıklarını bilmek yetiyor. Araştırmayla da kanıtlandı. İngiltere'de son yapılan bir araştırma anne sesinin sağlık üzerindeki olumlu etkisini ortaya koydu. Anne sesini duymak sakinleştirip rahatlatıyor, hatta iyileştiriyormuş.
Stresli anlarımda futbol oynamayı severim.
Size en iyi gelen, en iyi hissettiren şey nedir stresliyken?
Sevgilim. <laughs>
Ama hiçbiri anne sesi kadar iyi hissettirmiyor.
Uzakta mı anneniz?
Evet evet İran'da, Tebriz'de şu an. Uzakları yakın ediyor, sesi bile sarılmak gibi hissettiriyor.
İlaç gibi olur, sakinleştirici içmek, evet.
Annelerimizin sesi uzakları yakın ediyor, bir alo demeleri bile rahatlatıyor, sakinleştiriyor.
Bugün iki üç defa konuştuk sabahtan beri, ilk iş günüm olduğu için. Rahatlatıyor insanı. Bir alo demesi bile yetiyor.
Annelerin o bir kelimesi, alo demesi İngiltere'de bilim insanlarının bile araştırma konusu oldu. Sonuçlar çarpıcıydı. Anne sesini duymak sakinleştiriyormuş.
Yaptığınız iş hiç kolay değil.
Yani yükseklerde çalışıyoruz, işimiz zor. Stres çok var abla.
Annenin telefonun bir ucunda olması güven veriyor, stresi azaltıyor, sakinleştirip rahatlatıyor.
Sarılamasam bile sesi yetiyor yani.
Anne her şeydir diyebiliriz. Stres, korku, heyecan hepsini paylaştığımız ilk insan.
Alo anne, müsait miydin?
Müsaitim anneciğim.
Senin sesini duymak bile beni çok rahatlatıyor.
Annem benim.
İyi ki varlar, hep de var olsunlar biz olduğumuz sürece. <laughs>